Ee, elə dedin laf özüm inanmaq istədim. Hiç vızıf atmam sana. ona. Vızıf nədi? Heç belə alo deməmişəm. Ne üyəsini? Hiç yüz qırt da atmam sən. Heç yüz qırt atmam Heç yüz qırt da atmam sən ki Yüz qırt Yüz da simdə olur. Görsən, kaçıp bu İmkanı var 143 minnətdir. 140, 140 Azərl tərəfindən hər gündə 3 dəfə verilir. Bu pulsuz zəng. Zəng gəlirsə nə götürürsən, al o. Bu zəng sizin tərəfinizdən də dönür. Əgər pul tip bir zəng telefona noy sığırsan, onu atırsan bloka, başa düşürsən, məndən tərəfindən niyə ötürülürsən. Sən mənə zəng eləmisən, sənin mənə ehtiyacın uşaqla çox sağ ol. Başım qızışıb, çox həsrətçib burada. سن من من سن لازم من کنتر بیل من زنگی لده من زنگی لده پو زنگ سی طرف ایزن ادرین از جه خیر اولا من طرف نو درمانش سن هاستی یک شرکت بگره چونکه من کسبم بام سب وار رو سن گره گره سن من ها سن اله زنگی من سن اله زنگی لده میشم بایقدم بیل میردی نی بیلی هم؟ کوکی ها کوکی ها سن این دی کمسه گره ارده یکی هدیاتر سن نمرسی pis qar çoxsa Dünyanın ən bədbaxt insanıyam vəmiş çox sual ələmiş ki, mən hədiyyə yəni hədiyyənin ən yəki, ən kesnadan falan dövrü almışam. O mənim seçimi eşidib gələcək hər. Mən hiss edirəm. Məzar etmişəm. Mən bunu hiss edirəm. Hal-hazırda alnını qoysun, üzü güstə 3 dəfə Selena, ey Selena neydi? <laughs> Karikatür, herkes Selena, karkas, karkas, Selena karkas, bilmiyorsam biz bebek. Karikatür yasında, belki ondan sonra geldi. Herkes Çocuklar bu 3250'lik hediye lazım. bu TikTok'un başına tabi vurur. 3000 kim bize atacak? Oo, Bizim ile bir ekip oynuyor ona göre. Ha? Anjip'in Jory'nin bir ekip oynuyor ona göre. <laughs> Angelina da buraya girer. Umarım da. Angelina kimdi? Bu arada bir kimdi? Allah seni bir ciddi. Buna değil ki Aris Anna. Uy. Kimde? Çalıştı Teşekkür ederim. Her biriniz çok sağ olun. Sağ olun. Sakin tut. Sakin tut. Koku. He. Bana bakayım. Hı. Oo, Naya hoş geldin. Sevinç çok sağ ol. Cibiniz bulut. Bir daha belə Bir daha böyrəməsinə qal. Belə qal. Bir dana belə polni, polni. Polni dön. Qal da qızaya bir dana Yo, yo, o izi, o izi. Sağ olun, inşallah cibiniz dolu olsun. hasta si. <laughs> o böyrə, o böyrə. Hala. Sözü de. Yo, söz demiyorum. Burası burda, e de kuki, bir daha kaldı. Hadi söz ver dede. Toplanırlar Ay kükü köyüm. Bayağı kalmayacağım diye kalmışım. <laughs> Ölürüm, bana dört beşinci vidik diyoruz beşinci vidik de veririm buna. Ben de dört beşinci ben, <laughs> ben niye utməlisən axı. O niyə udursan sualı verəndə tenəsin? De dünyanın ədaləti bumu? Bu mu dünyanın ədaləti? Hər u. Mən istəmirəm. O məni. Ha. O məni, bitərik stop. O məni. məni. Sualım da. Bu tərəf var. O məni, paxlıda yaxşılığın səni bildik. O səni indi gözlədə qə heyecanlı. O səni. O məni 12'den yuxarılara kaldıran insan. O məni 99'dan yuxarılara kaldıran insan. Mən indi 12'de kalmışam. O məni yoktu burada. O, odur. Karakterim. Ben işimiz maraksız oldu. Başka şey gözlüyordu. Ne gözlüyordu? Ne ne? Diğer ne? Dedim diğer o beni sevir ele bilmem ele bir şey. Dedim daha hayat da benim evlenim evlenim. Hayatımda hayatımda. İlk sefer evet. edik. Görmediğim bir insan. Okay. Görmediğim bir insan. Bu bunu nese diyecek? Alimi koyram. Alimi koyram. Vicdan orada tamam. değil mi? Bir üstüne. İnşallah kokuyor. Tam samimi kalbimle deyirəm. Günü gün olsun ki, valla en büyük arzumdur. Edik, teşekkür edelim kardeşim.

Buradayım da setin set gitti set. Koki. Anam şarlar <laughs> çok sağ olun. Cibini doğru olsun. Koki. Sahar da senin şarların sesi bası buraya. Perlem. Sahar da senin. Bacımı şarlar. Kulak gelip de. de. Ha, Allah sağ olasın. Kazanır pacı kazanır pacı şarlar da gelip buraya. İyiler. Ay nə başladı. Neyim əsiz uşaqlar? Kim yem? Ancaq səni kim aldı vara? Səni kim alsə vara? Vsü. Hesablasa hmm. sən sen bir dənə jackpotsan. Sən Psi, özün içli, özün jackpot. er bir dənə jackpotsan. Lalanın körü üçün. Vsü. Özün içdiyin benzini taxlayırsan. Əri saxlayırsan. Ər bir dənə sənin nə üçün lazım? Amma burdan ər tapandan sonra o əri necə yice... nece saklayacağım? O eri de götüreceğim, çok gideceğim de buradan da. Bir defa mi gideceğim? Yoktu da. Çok Ay tolum, iyiydim o sessizler. çok sağ ol Rövşem. Otuz lira. Kokuyor. daha gücə qoşulurlar da o nə bu mağara 2 saniyə getmir. Bu da nə qədər yalandan basıb bağlayacaq ki, hələ özüm istəmirəm. Açığı des, git. Buru bu gözüm bu, bu, paxtını bağlayıblar. Elə kimsə bunlar gəlmək istəyir. Kimsə bunlara gəlmək istəyir. Elə bir ki, hansızə quvvə, hansı da cadı piltə o adamın istiqamətini dəyişir. Bu da hal-hazırda 35-40-ı vurur. Yəni, bir gün sabah elə bu Əzrəil ələsələmə qalacaq. Yəni, bunu alan olmayacak, onu özü aparacaq. Nə qədər tez isə uşaqlar, bu duanı qırmaq lazımdır. Ha, kaka sen de buradadır ki. <gülüyor> ha. <gülüyor> Hamını yığıp başına. Potoş çok sağlı. Boni. Kanka ben istiyorum. Kanka her iki sözünü de ya yok. Bir şey yok, Koku burada oğlan var diye kanka ben istiyorum. Subayam. Tacili Arvad aktara. Ben kardeşim tacili diyenden alim yandı değil. Sağılırım. Millet burada deli olur. Alim yandı da deli bu. Sen başıma dönerim. Kayda var, kanun var. Ne talasıram. Sen talasmayı ile de. Birinci gela. Sen gela sen. Ancak bana bak. Eğer uzakta sen sen farkı yok. Konum atacak koku sana. Koku. Bu <laughs> kakaşı bir tane adı neydi? Gözda. gözde. Konumu ne neydi? Ne Konum. Bir de gözde de kardeş yor. Eşan. Eşan. Eşan alttan kat. Eşan. Kuki sana <laughs> konum atacak. Gözün e gelecek. Demen danıştığın Eşan diyor. O tükürüğünün... denizde ile markası var elinde. Ha. O yüzü sana konum atacak. Özü sana konum atacak. Gelersen muhasır devirdim ha kardeşim. Gelersen bakarsın da tuttu sizinki tuttu. Tutmadı. İnşallah gelen sefer. Ahir birini de böyle kalası diyor ki. Özü konuma Bakarsan. <gülüyor> <gülüyor> Bu ne? kalma böyle. Altı tane oldu Eysen çok sağ ol. Allah senden razı olsun. Eysen yakışık başa düşürüm. Ben kardeşim. Bilirim. Hala özü sana konuma döze. Sen ne yaptın? Konumu ben Ay Karabağın beygi var ya yok. Sen benimle danışırsan, sen masiliyetin hal hazırda benim boynumdadır. <laughs> Düştün, camat bana hediye atmalıca. Böyle şey olur. Karabağın ağı var, aksakalı var. Ağ bir var. Oturmuşam burada. <laughs> biz, bu iş başla. düzgün hareket değil. Ağım. Oturmuşam burada ben seninle danışacağım. Burada nömre değil, Alaka şey Bu ise böyle ben senin sponsorunum. Mesela böyle ben senin şirketinle. Düştün. Benim de arzumdur ki senin tez tezbazlar birine şey diyeyim. Verim geçsin. Burada bir yiyen azalsın. Benim en büyük arzum ki sen her türlü yiyersen. Ben inan sonra her Ama yine de hiç ümitler o Ben size söz edeyim. ki deyik etme araba Ben ara veririm. Bu bana bir Binden binden hani üz. Er tapmak lazım Er, er. Bugün sabah duruyor sana aparacak. Gayda da Ha, tesettir. Je pense Hmm, 10 tane bildiğim. Uşaklar, 12. yerdeyim. Hakkı Subay. Uşaklar, e, onun verdiği suala bak, Hakkı <laughs> Subay'sa. O da Hakkı'yı <laughs> ne dedi, bunu burada diye bilmiyor. Hakkı <laughs> Subay'sa ne dedi? Yazın ne çeğir, dört çöreğini yer. Bu nar suyu değil, her çöreği <laughs> yer. Belki o <laughs> her çöreği kazanan olmadı. <laughs> Ali Miyan dedi araktarlı. İsti isti. Ancak sen evlenmemeyim Allah diye. Bir sen bir parada bir taraftan fikirleştirem. Seni ara verim. Bir tane yiyen burada azalsın. Bir taraftan fikirleştirem. Evlensen gel sen toyunda gel. Benim toyunda pul atmasına gel. Ben de at. Ancak ben inandıram ki sen vicdanlı insansan. Ona göre ki neçe ilerdi gitmem sen mal veririm ara. Ona göre de ki ben orada aksaklar kim gelip mikrofonda sadece olarak hezba verip fızıldadıp gideceğim. Sen ancak onu ne yes, seç bir kepi de yazdırmazsan. Ben ona inanırım. Kaka nömrəsi ver. Mənim kardeşim ne? Soğa soğuk sok düşü burada. Ne nömrəsi ver ha? Pajar senden kabak yazanlar var. Bir de şey gözlüğün de nöybəmizi gözlüğün. Koku hansına bayansı ona verelim. Kaka nömrəmi yaz. İsa ayıksan ya. Talasma da. Eve gitmeye niyet Ne şey diye bura. Evi maçta pulu varsa bir kanım. Kaka sıra bu. Evi maçta pulu da değiller. Ne diler bunlar? Kaka evi maçta pulu varsa bir Əlavə məlumat üçün qoca mənim direktimə yazarsınız, mən sizə əlavə məlumatı verərəm. Elə şeylər var ki, yəni oyun gələ. Mən də Aziya çəkəndə sənə qurban. İndi iki sevani qoşdururam burada, amma bilə qurtmayacağıqam şəmk. Yəni mən də burda xeyir umadı. Adi birən maşını alırsan, bu maşını sənəçin tapana gedib çörəy verirsən, gedib ona şirinlik verirsən. Bu maşın değil bu jackpot değil jackpot bu jackpot değil. Maşın alırsan maşın yağı mağaz değil simili. Bunu bu Bunun hala beyni kalıp yerinde. Bu maşın zaten değil sana al. kurban. Ne buna yağ lazımdır. Ne buna ne bileyim benzin lazımdır. Özü iş değil. Tamannasız. Hadi maşın alanda Allah sana kömüyorsun. Şirinlik verirsen. Ben bu uyuda sana jackpot veririm. Ma <laughs> dediğin söze bak. Direkte yazarsan danışarız. Sana kurma. Alaba malumat için. <laughs> i̇li nadi. İli nadi. Koku sen ilin nadi. Kupsi 1900 2100 herşe 8. 95. 2022'ye yığılıp.

Tüm aşağı. Tüm aşağı şey. O kadar yıktım aşağı. Maşnalı bir burada. <laughs> gel buraya, gel buraya. Ay ya. Pi Ne yiyeceksin atalım? Terlan, cide fırınak cile. Hı? Hara fırına. Böyle, böyle gelip, ya yine. Ben gelip, biraz fırınım geldim. Sen cide fırınam, ben de uşaklarla buradayım. Helali. Kuki kuki ya, kuki ha, oga, tiri, tiri, tiri,